Oy! Çoban Yusuf'un oğlu. Nişleyin sen? Anlat gari eskileri.
Anlatacak bir şey yok dedem.
Niye? Evvel Urluca'da köpeği dereye atmışsın oraya suya.
He?
Köpeği de suya atmışsın dereye Urluca'da yaylada.
Ay, Orlu'dan alt yana.
Ha, niye attın köpeği?
Yüzsün de geçsin dedim.
Ulan var, az kurnaz değilsin ya. Az kurnaz değilsin ya sen.
Nasıl biliyor musun? Ayrılmadan ne taşıyacağını, ayrılmadan ne taşıyacağını bilebilecek mi bakalım?
He? Ha. Vay dayı. Ayrılmadan bir yük taşıyalım seninle, ne taşıyacağız oradan?
He?
Ayrılmadan yük taşıyacakmışız mı? Ne yük senin?
Ha, ha.
Deveye ne saracağız?
Köpek yüzer geçirirdi.
He, Ayrılma neresi Ayrılma? Ayrılmadaki yükü nereden taşıyacağız? Kapıdan da Ayrılmaya gittin mi sen?
Kimiyle gittim?
Ayrılma var ya Ayrılma. Kapıdağına gittin mi sen?
Kapıda.
Bırak, bırak, bırak.
Kafa gitti.
Bir dayı var senin.
He?
Bir kiremit koymuş ben bu kuzu etti budan içine.
He?
Ben çıkaracağım. Asar asar boynuna.
He?
İşte kapıda.
Canı rahatlaşacak. Köpeğin Mustafa denen köpeğin.
Niye lan?
Mustafa'nın karısı öldü. Mustafa için baktır.
Kurtuluş.
Ha?
Kurtuluş bakıyor.
Kurtuluşun bakıyor.
Yaylaya gidelim mi yaylaya?
Ha?
Akdağ'a gidelim mi Akdağ'a?
Akdağ sırası değil.
Niye?
Evvel gittiğim dönse döndüreceğim.
E, gideriz bir kar yer geliriz orada delikten.
Ne işlemişim ben orada Urum'da? Urum'da ne işlemişim? Her yerde oluyormuş mal, koyun koyun.
Evvel örümden, Dondovasını örümden mal mı bakabildin?
Cahilliğin alameti be.
Neyin aletiymiş görüyor musun? Var cahilliği. Cahilliği.